Çok güzel bir soru arkadaşlar. Aşağıdaki dik üçgen biçimindeki havuzun hipotenüs kenarına eş kare fayanslar döşendiğinde dört birim uzunluk, uzunlukta yer açıkta kalıyor. A B eşittir iki x kare, A C eşittir x üzeri dört eksi bir olarak verilmiş. Ve diyor ki her bir fayan, kare fayansın bir kenar uzunluğu bu kadar olduğuna göre x kaçtır? Öncelikle bunu şöyle kafamızda bir düzenleyelim mi? Şuradaki her bir uzunluk neymiş arkadaşlar? X kare artı x artı bir. Demek ki ben burayı x kare artı x artı birlerden n tane koyunca dört birim açıkta kalıyor. Buradaki uzunluğu yani B C'yi x kare artı x artı bire böldüğüm zaman dört kalıyor. Bir B C polinomu oluşturmam lazım. Bu polinomu oluşturmak için de bir dik üçgen söz konusu. O zaman bunun karesi artı bunun karesi eşittir buranın karesine. Önce bir B C uzunluğum için polinom oluşturuyorum. Polinom B C diyelim buraya. İstediğimiz polinom. Polinom zaten bir tane oluşturacağız. Polinom eşittir. Kök içinde karesini alacağımız için önce bir kök işaretimizi koyalım. Kök içinde iki x'in karesi yani dört x üzeri dört artı x üzeri dört eksi birin karesi. O da ne yapacak? X üzeri sekiz eksi iki x üzeri dört artı bir yapacak. Bu işlemi düzenlersek şöyle kökün içinde yine x üzeri sekiz artı iki x üzeri dört artı bir. Bu x üzeri dört artı birin karesidir değil mi? X üzeri dört artı birin karesi şeklinde yazıyorum. X üzeri dört artı birin karesi. O da dışarıya x üzeri dört artı bir olarak çıktı. Bu bizim neyimiz arkadaşlar? Px polinomumuz. Polinomumuz. Şimdi bu polinomun x kare artı x artı bir ile kalanın bölümünden kalan ne olacakmış? dört. E ben diyorum ki ben bunu sıfıra eşitleyip çarpanlarına ayırmam lazım. Lakin burada şöyle bir sıkıntı var. Şimdi x kare artı x artı bir çarpanlarına ayrılabilen bir ifade değil. Buna bir arkadaş lazım. X küp eksi birin açılımını düşünürsek arkadaşı da hatırlarız. X küp eksi birin açılımında ne diyoruz? Buraya bu eğer bir çarpansa buna x eksi bir lazım.
Her iki tarafı da x eksi bir ile çarpıyorum. Bana bir sıkıntısı olmaz gibi görünüyor. E bu durumda şurası x küp eksi bir oldu mu arkadaşlar? Oldu. X küp eksi bir eşittir sıfır oldu. Yani ben x küp gördüğüm yere ne yazayım? bir yazayım. X küp yer, gördüğüm yere bir yazarsam sonuçta kaça eşit olacak? dörde eşit olacak. Gidiyorum Px'imi x kübe göre düzenliyorum. Px eşittir x çarpı x küp artı bir. X küp gördüğüm yere bir yazayım. Burası x artı bir oldu. Bu durumda kaça eşit olacakmış? dörde. X eşittir üç olarak gelir. Cevabımız da ne olacak? Cizre olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.